Herkese merhaba. Şimdi sizlere içecek hazırlama ürünlerimizden Ehlikeyf semaverimizi tanıtacağım. Ürünümüz iki bin iki yüz watt gücündedir. üç buçuk litre su haznesi, bir nokta iki litre demlik kapasitesi sayesinde yaklaşık kırk bardağa kadar çay demleme imkanı sunar. Paslanmaz çelik çay filtresi sayesinde uzun ömürlü kullanım sağlar. Ürünümüzde zemine su damlamasını engelleyen damlalık bulunmaktadır. Ürünün altında bulunan kablo sarma ünitesi saklama kolaylığı sağlar. Akıllı sıcaklık kontrolü özelliği sayesinde su eklendiğinde otomatik kaynatır, kaynayınca otomatik olarak sıcak tutma moduna geçer. Ürünümüz su kaynadığında sesli uyarı vermektedir. Haznede su olmadığı zaman kaynatma işlemini engelleyen emniyet sistemi bulunmaktadır. Ürünümüzde siyah ve beyaz renk seçenekleri bulunmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.